Merhabalar, Yalova Balıkçılık ve Su Ürünleri Kooperatifindeyiz. Şu anda balıkçılık sorunlarını konuşmak için buradayız. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Yalova Merkez Su Ürünleri Kooperatif Başkanı Hasan Karataş.
Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Yalova Balıkçılar Kabzı Balığı 50 senelik balıkçıyım. Avrupa'ya 83 yılında ilk balık gönderilen bir tanesiyim. 25 sene Avrupa'ya balık sattık. İsmim Erdinç Erkorkmaz. Babam da balıkçıydı. 50 senede ben yapıyorum. Babam da benden evvel 25 sene yapıyordu. 70 senelik balıkçıyız.
Maşallah. Efendim geleneksel balıkçılıkla ilgili sorunlarımız, sizin düşünceleriniz, bu zamana kadar gelen süreçteki sizin problemlerinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Balıkçılıkta bizim Yalova merkezde baktığımız zaman genelde
Geleneksel kıyı balıkçılığı olarak düzelteyim onu.
geleneksel kıyı balıkçısı olarak zaten genelde öyleyiz. Çok büyük balıkçımız merkezde yoktur. Ama sorunlara gelince tabii ki ortada kalmış durumdayız. Yani hiçbir sorunlarımız bir şekilde çözüme ulaşmıyor. Bunlardan en başlıca dile getirmeye çalışırsak kıyı balıkçılarından herhangi bir devlet desteğimiz çok düşük bir vaziyettedir. Yani devlet desteği yok gibi bir şey. Örneğin bugün tarımda ürün başına devlet destek veriyor. Balıkçıya da, küçük ölçekli balıkçıya da en azından tuttuğu balık oranında bir destek olabilir. Ama balıkçılarımızın dediğimiz gibi şu konumuna baktığımız zaman bizdeki en büyük sorunlar bizde Yunus. Bunu çeşitli kereler hep dile getiriyoruz. Devletin çeşitli kuruluşlarıyla irtibata geçtik, dile getirdik. Belirli konulardan bir Yunus kovucular var. Bunlardan aldık. Bunlar da çok akıllı bir hayvan. 15-20 gün iyi bir sonuç verdi. Ondan sonra 20 gün sonra tekrar alıştı. Bizim en büyük sorunumuz şu andaki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi Yunuslarla mücadelemiz bizim. İkinci bir durumda da kıyıdaki balıkçılarımızdan örnek veriyorum, amatör balıkçılarımızın genelde biz şahsen yazışmalarımızda yaptık da haftada cumartesi pazar çıksınlar. Her tarafı lambayı yakıyorlar. Dip lambaları var. Altında lambalarını açıyorlar. Bütün merayı bozuyorlar. Tamam, biz bu arkadaşlarımız mutlaka denizde çıksın, keyfini yapsın, balığını tutsun ama bizim ekmeğimizle oynuyorlar. Bunlar bunun bilincinde değiller. Bizler defalarca dile getiriyoruz bunu. Bakanlık bir şekilde çözüme ulaştıracak inşallah, bakalım bunlar da. Genelde büyük sorunlarımızdan bunlar bizim.
Peki misin ağlarla ilgili olumlu ya da olumsuz düşünceleriniz nelerdir?
Misina açılışı olumlu. Olumsuz diye bir şey yok. Olumlu ama bunda da bir devlet her sene belirli bir para alıyor. Küçük ölçekli balıkçı da bu paranın alması pek de mantıklı bulmuyorum. Yani örnek veriyorum, 5 tane diyor A'yı geçmeyeceksin. 5 tane A atacağım. 500 lira her sene para yatıracaksın. Yani bu ağ yasak mı değil mi? Yani bunun şeyi bile, sürpikasyonu bile çekişkeli yani. Neye dayanarak bunu dile getiriyorlar? Bunu da biz çözmüş değiliz.
Peki geçmiş bu sezonla ilgili, palamutla ilgili neler söyleyeceksiniz? Beklentileri karşıladı mı efendim?
Palamut'ta zaten genelde bizler hep Karadeniz'e çıkıyoruz genelde. Bizim burada Marmara'da balıkçılık yine oldu biraz, olmadı diye bir şey yok. Geçen seneye nazaran baktığımız zaman son aşağı yukarı bir 8-10 yılın en güzel bir balıkçılığı oldu. Bizim küçük ölçekli balıkçılarımızın hepsi bir şekilde 3-5 ekmek kazandılar. Balıkçılık yani palamut balıkçılığı iyi gitti geçen sene.
Peki efendim, mazotla ilgili birçok sıkıntımız oldu zaten senenin başında da yaptığımız röportajlarda bunu diğer balıkçı arkadaşlarımız, dostlarımız da söylediler. Sizler neler söylemek istersiniz?
Ya mazot desteğinde şu anda balıkçılarımızın hiçbir tanesi almıyor. Eskide diyelim ki mazot 30 liraydı. Aşağı yukarı 18 lira, 17 liraya alıyorduk. Şimdi mazot 22 lira mı? 20 lira. Kimse bunun evrağını da yaptırdığı zaman aynı paraya geliyor. Şu anda kimse ucuz mazot almıyor küçük ölçekli balıkçılarımızdan. Büyük balıkçılar tabii ki adam 40-50 ton, 100 ton mazot alıyor. Küçük balıkçı ne alacak? 50 litre, 100 litre mazot alacak. Bunun için de evrak, hukuksal konuları var. Bayağı onunla uğraşıyorlar. Onun için kimse şu anda ucuz mazotu tercih etmiyor yani. Neden? 2 lira fark var. 2 liraya da evraklarla gidiyor bu 2 lirada. Bir de uğraşım var. Bu uğraşlardan dolayı kimse bakmıyor yani o konuya.
Peki genel olarak sorunların çözümü açısından sizin çözüm önerileriniz nelerdir? Fikirlerinizi alsak.
Ya genel komple genel çerçeveye baktığımız zaman mesela örnek veriyorum bizim müsteşarlık var, bir sürü su ürünleri müdürlüklerimiz var. Benim küçük ölçekli balıkçının, gırgırcının, trolcunun dediğine değil. Ben derim ki benim dediğim olsun, gırgırcı der benim dediğim olsun, trolcu der de benim dediğim olsun, oltacı der benim dediğim olsun. Devletin bir sürü kurumları var. Eskisi gibi değil şimdi. Bir sürü mühendisleri var. Bunun orta ölçekli bir çalışmalarını yapacaklar. Devlet ne benim dediğimi yapsın, ne Ahmet'in dediğini yapsın, ne Mehmet'in dediğini. Devletin dediği neyse onu yapacağız biz de.
Erdinç Bey, siz neler düşünüyorsunuz efendim genel olarak bu kıyı balıkçılığı hakkında öncelikle o şekilde başlayalım.
Şimdi 83 yılında Avrupa'ya, Yunanistan'a balık göndermeye başladık. Ve 25 sene Avrupa'ya, Yunanistan'a balık sattık. İtalya'ya, Fransa'ya, İspanya'ya. Bu balıkçılığımızda bir bakanlık kurulması lazım. Mesela Yunanistan bir balıkçılık bakanlığı var. Üniversitesini bitirmeyen, o diplomayı almayan balıkçı olmasın diye o zaman daha ben o 90 senesinden beri Marmara Üniversitesi'ne bu balıkçılık hakkında hep bilgilerimi verdim. 30 seneden beri bir adım ileri gidemedik. Marmara'da şu anda 300, 300, 400, 500 tane trol çalışıyor. Bakın çok güzel bir örnek vereceğim.
Bizim Yalova sahilimiz 120 kilometre. Armutlu'dan Altınova'ya kadar. Biz buraya bir tane bot getirdik, su ürünlerinden rica ettik. Sahil muhafaza botu geldi. Devamlı limanda duruyor. Drone'la 24 saat kontrolda. 8 tane trol yakalandı. Karadeniz'den geldi, burada trol çıkarken yakalandı. Şu anda limanda trollar yedi emine devlet el koydu. Bu trollar en büyük zararı veren Yalova Marmara'ya troldur. Bu trollar şu anda Gemlik Körfezi'nde, Karacabey altında, İmralı altında, Bandırma Çakıl'da devamlı yine çalışıyorlar. Bunlara bir türlü kontrol edemiyoruz. 120 kilometre sahilimizde bak trol girmiyor. 2 seneden beri her gün 15-20 tane istakoz çıkıyor. Kalkan çıkıyor, pisi çıkıyor, kırlangıç çıkıyor, karagöz çıkıyor. Bunlar bir tane yoktu 2 sene evvel. Trolü kestik. Şimdi bak bizim sahilimizde 120 kere sahilde her gün balıkçımız hiç olmazsa bu balıkları tutabiliyoruz. 1, 2. Şimdi ufak oltacı diyorsun. Oltacı 10 bin tane oltacı çıkıyor İstanbul'da. Boğazlarda oltayla balık tutuyor. Her tuttuğu 5 kilo balık tutsa günde 50 ton balık tutuyor. Bu devlete vergi vermiyor, bir şey vermiyor. Bunlar balığı da bitiren en çok büyük zarar veren birincisi de oltacıdır. Balıkçıların ekmeğini, vergisini veren, sigortasını ödeyen balıkçı, balıkçıya bir iyilik yok. Bu balıkçıları, Boğaz'daki balıkçılara yasak etmemiz lazım. Olta balıkçılığı kendi tutacağı kadar haftada 2 gün müsaade edeceksiniz. 5 gün yine boğazlar yasak olacak. Bir de balıkların geçiş zamanı var. Nisan ayında bu palamudun, lüferin Karadeniz, Ege'den gelir. Çanakkale Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'ndan çıkar. Bunlar Kırım'a gider. Orada yavrusunu bırakır. Onda yavrusu büyüdükten sonra Eylül ayında Boğazlardan geçer. Marmara'da hem Karadeniz'de hem Marmara'da palamut balığı olur. Bak bunları bir sıktık, boğazlarda balık tutturmadık 2 sene. Bir torik çıktı buradan Karadeniz'e. Ne oldu bu sene? Allah'a şükür çok bol palamut oldu. Hem de iyi de para etti. Fazla uzun sürmedi ama yine balıkçımız biraz para kazandı. Bu palamut akım balığı, lüfer akım balığı. Bunları biz eğer iyi kontrol edersek inan Marmara'da balık çok bollaşacağını tahmin ediyorum. Bir de Marmara'yı besleyen eskiden 15 sene ben Dalyan Gölü'nü çalıştırdım Karacabey'de. 30 ton bir günde, kooperatif başkanı da yanımda, o da yanımda beraberdi. 30 ton bir günde lüfer balığı aldığımızı biliriz. Dalyan Gölü 1, Hersek Gölü 2, Manastır Gölü, Tuzla Manastır Gölü 3, Çekmece Gölü 4. Bunlar balıkların yatağıydı. Şimdi onlara devlet el koydu. Bunlar denize açık ağları, denize açıyorlardı ağızları. Balığı içeri alıyorlardı kışın. Kışın balık yumurtasını bırakıp Nisan Mayıs ayında ağzı açıyorduk, denize bırakıyorduk. Bunları artık devletleştirme oldu. Çalıştırmıyorlar gölleri. Göller şimdi atıl vaziyette. Esas balıkların ana yatağı bunlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Bir de en çok sıkıntı yaptığım bu radarlar. Mesela bak şimdi ağlarla İzmit Körfezi'nde ufak balıkçı hamsi tutuyor. Bu hamsi ne arıyor orada? Bırakın bu balık orada çoğalsın ama oradan balık çıktığı anda 50 tane gırgır birden başında, bir gün İzmit Körfezi'nde balık, bir gün sonra Yalova'da, bir gün sonra Çınarcık'ta, bir gün sonra Bandırma'da, ertesi 10 günde balık çıkıp gidiyor. Tahmin ediyorum bunların radarlarında büyük zarar olduğunu tahmin ediyorum. Bu hamsi neye gidiyor hemen buradan fırtına gibi. Ama radarların verdiği ekosistemden demek ki balığı onlar kaçırıyor tahmin ediyoruz. Ve bunu balıkçı da biliyor yani. Bir de balıkçıya en mühim şey, artık ufak balıkçı çıkıyor denize 4 bin lira 5 bin lira balık tutuyor. Bunun yarı parasını mazota veriyor. Bu mazotu çok balıkçıya yarı yarıya hiç olmazsa takviye etmesi lazım devlet. Çünkü balıkçı zor durumda. Tuttuğu balığı mazota para veriyor. İşçiye veriyor, kendine bir şey kalmıyor. Balıkçımıza bu işte mazot işini halletmesi lazım devletin. Gırgırcısına olsun, ufak balıkçısına olsun. Mazot oldu 20 lira. Bir çıktığı zaman bir akşam denize bir tekne 3 milyar, 2 milyar mazot yakıyor. İki gün balık tutamadım, adam yılıyor, çıkamıyor denize yani. En mühim şey trolların kesilmesi. Marmara'da trolculuk katiyen yasak olması lazım. Bir de balıkların geçiş zamanı Nisan-Mayıs ayında boğazlarda balık tutulmaması lazım. Hatta hiç tutulması, 12 ay tutulmaması lazım boğazlarda balık. Bir de adaların etrafı, bakın bir örnek. İmralı'nın etrafı 5 mil etrafına sokulamıyorsun. Şimdi o İmralı'nın etrafında balık kaynıyor. Adanın etrafında. Karagözü, kalkanı, kılıcı, levreği her şey var. Niye? Yasak oldu, balıkçı gelemiyor, balık orada çoğalıyor. Mühim olan adaların bir mil etrafı, bizim adaların, bir de bu İmralı'nın etrafı yasak olması lazım. Diyeceğim bundan ibaret. Allah balıkçımızı sonucu.
Misina ağlarla ilgili ne?
Misina ağlarının denize hiçbir zararı yok. Bütün dünyada serbest bu. Hiçbir zararı olduğunu tahmin etmiyorum. Hiç ilgisi yok. Misina ağları serbest olması lazım. Dünya devletlerinde hepsinde serbest bu. Bizde niye yasak? Şimdi biraz galiba serbest bıraktılar. İki tane ağ firması yüzünden öbür ağlar satılsın diye misina ağları satılmaması için iki tane ağ firması şikayet ediyor. Yasak ediyor. Hiçbir zarar olduğunu tahmin etmiyorum. Bu denizlerimize iyi bakılırsa inan balıkların Karadeniz ve Marmara akın balıkların doğum yeridir. Eğer biz bunlara dikkatli bakarsak inan Türkiye'yi değil dünyayı balıkla besleriz. Ama dikkat etmiyoruz. 30 seneden beri devamlı yazı yazıyoruz. Ankara'ya şikayette bulunuyoruz.
Üniversitelere şikayette bulunuyoruz. Bunların serbest olması lazım. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bu yasaklara iyi bakarsak, iyi kontrol edersek, inan 2 sene fazla değil 2 sene sonra hep Marmara'da ve Karadeniz'de balığın bollaşacağını bir de boya çok dikkat etmemiz lazım. Ufak çinekobu, ufak hamsiyi tutmamamız lazım. Palamudu da, palamut en çabuk büyüyen balık. Temmuz ayında 100 gram, 3 ay sonra 1 kilo. Seneye 3 kilo, 3 senedir bir ömrü palamutun. 3 sene 8 kiloya kadar çıkıyor bu. Bunlara iyi bakarsak, eğer o balıkların buradan boğazlardan geçişini iyi kontrol edersek, gidip yavrusunu yapacak Karadeniz'de, Kırım'da bunların yavrulama yeri. Oradan bize geliyor o balık. İyi bakarsak tahmin ediyorum çok balıkçılık olacağını tahmin ediyorum.
Sorun bizdeki en büyük sorun Denizcilik Bakanlığı olmazsa olmazlardan biri olacak.
Bir de işi bilen balık.
Çünkü ben şöyle diyorum, geçmiş zamanda ben kıyıya ağ çekiyorum. Yasak, manyat, yasak iskeleye bağlamışım, ihbar etmişler. O zamanın Tarım İl Müdürü geldi, dedi ki yasak ağ çekiyorsun. Hayır müdürüm dedim. Yasak ağ çekmiyorum. Ne ağ çekiyorsun? Uzun halat kısa ağ. Açtı sürkeleri, baktı baktı baktı. Böyle bir ağ yok dedi. Ben yaptım dedim. Şimdi deniz bilgisi üzerinde olacak bize mutlaka bakanlık kurulması lazım. Bizim sorunlarımızı çözmek için. Demin izah ettim. Yani oltacının, balıkçının veya gırgırcının, trolcunun, onun bunun söylemesiyle değil. Binlerce mühendislerimiz var. Bunun bir ön çalışmasını yaparak, örnek veriyorum, ben Marmara Denizi'nde şimdi Yalova önündeyim. Bana Mayıs'la Haziran ayında yasak etsin kardeşim. Balık havyarını atsın. Ben küçük ölçekli balıkçı olduğum için ben diyorum ki bunu istiyorum ben. Yapsınlar ama bize ne lazım o zaman? Kesinlikle Denizcilik Bakanlığı lazım. Benim çözümümü Tarım Orman Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü çözemez. Ancak Denizcilik Bakanlığı çözer.
Bir de balıkçılık bilim adamları kurmamız lazım. Nereden? Bunu eski balıkçıları toplayacaksın. Üniversite balıkçılık, üniversite hocalarını toplayacaksın, balıkçılıktan bilgisi olanları. Bir konsey kurmamız lazım bizim. Buna balık nasıl doktorlar bilim adamları kurdu bu pandemide? Biz de balıkçılık bilim adamı kuralım. Balıkçılıktan ilgili olan balık kabzımalları, balıkçılar, bunlardan yaşlanmış bu işi bilen, balıkçılığı bilen adamı başa getirmemiz lazım.
Şimdi Erdinç abi var zaten, yani devletimizde şimdi eskisi gibi değil. Binlerce yetişmiş mühendisler var. Binlerce elemanlar var. Bunların birçoğu dairelerde yatıyor. Yatacaklarına şöyle bir bütün kooperatifleri gezip, yani Türkiye'yi gezip bir ortak şekilde bir kanun, kural çıkartabilirler. Diyorum ya, benim dediğimi yapmasın. Oltacının dediğini yapma, trolcunun dediğini yapma. Orta yolu bulması lazım. Bu orta yolu bulmak için de ne lazım bize? Bakanlık lazım.
Şart yani. Başka bir türlü bizim işimiz çözülmez. Bugün demin de izah ettim. Çiftçi tarlasına ekiyor bir şeyler. Devlet desteği alıyor. Ben de tuttuğum balığa göre bana da küçük ölçekli balıkçıya bir destek versin. Fazla değil, en azından bir mazot desteği versin. Çünkü ben bu devlete para kazandırıyorum. Mezata yolluyorum, para kazanıyor. Dükkancı satıyor, para kazanıyor. Mezatçı satıyor, para kazanıyor. Restoran satıyor, para kazanıyor.
Yanında orta adam çalışıyor.
Bunların hepsinde KDV gidiyor. Bugün küçük balıkçılara, ben amatör balıkçılara kızdığımda değil. Bunlar ne veriyorlar? Devlete bugüne kadar 1 lira para verdikleri yok. Şu anda söz sahibi onlar, biz değiliz. Çünkü neden? Kanunu, hukuku bilen insanlar bunlar birçoğu. Amatör balıkçılığı yapan insanlarımız. Kimisi havcı, kimi hakim, kimi bilmem şu general, kimi bilmem şöyle böyle. Bizler ilkokulu bitirmiş bir insanlarız. Demin Yusuf Bey'in dediği gibi de. Yani aynı. Biz sorunlarımızı dile getiremiyoruz. Onlar sorunlarını çok daha iyi dile getiriyor. Kanuni yönden dile getiriyor, hukuki yönden dile getiriyor. Ama ben kendimi defalarca söylüyorum ama anlatamıyorum yani. Bundan dolayı işte bize kesinlikle kesinlikle Denizcilik Bakanlığı şart.
Marmara balıkçısı ayrı şey istiyor. Karadeniz balıkçısı ayrı kendine göre bir şey istiyor. Ege balıkçısı ayrı istiyor. Akdeniz ayrı istiyor. Bir türlü birleşip bir araya gelip bunların dördünün, dört denizin Ege, Marmara, Akdeniz birleşip Karadeniz bir karar almamız lazım. Toplu bir karar almamız lazım.
Mevsimsel balıkçılığa geçilmesi lazım.
Ne? Mevsimsel balıkçılık. Evet.
Bölgesel balıkçılığa geçmesi lazım.
Evet, Türkiye genelinde bölgesel olacak.
Bölgesel derken